Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa dünyada orduyu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Önce düne gideceğiz. Dün Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi olma özelliği taşıyan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'nin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışta yaptığı konuşmada bu eserin hayata geçmesinde emeği olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Gençlik Kültür ve Spor Komisyonu Başkanı AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer'i tebrik etti.
Bu muhteşem eserin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen eski bakanımız ve Ordu milletvekilimiz Mahmut Özer'i, tüm emek sahiplerini tekrar tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Profesör Doktor Özer'i tebrik etti. Türkiye'nin en büyük lise eğitim yerleşkesi olma özelliği taşıyan Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törende açıldı. İstanbul'un eğitim altyapısını güçlendirmek amacıyla Esenyurt'ta hayata geçirilen külliyede dört Anadolu Lisesi, bir Fen Lisesi, bir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile bir İmam Hatip Lisesi olmak üzere toplamda üç yüz kırk beş derslik yer alıyor. Kampüs içerisinde dersliklerin yanı sıra seksen sekiz laboratuvar, beş yüz kişilik kütüphane, iki spor salonu, sekiz basketbol sahası, suni çimli iki futbol sahası, bin kişilik iki konferans salonu, sanat atölyeleri, yurtlar ve ibadet alanları gibi eğitim öğretimi destekleyen birçok donatı bulunuyor. Bu önemli eserin İstanbul'a ve Türkiye'ye kazandırılmasında önemli pay sahibi olan isimlerden biri de eski Milli Eğitim Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı, AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer. Bakanlığı döneminde Türkiye'ye kazandırdığı altyapısını oluşturduğu sayısız hizmetle iz bırakan Profesör Doktor Özer kısa sürede Ordu'ya da birçok önemli yatırımın kazandırılmasında öncülük etti. Özer'in hizmetler ve yatırımlardaki payı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gözünden kaçmadı. Eğitim Külliyesi açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, projede emeği geçen eski Milli Eğitim Bakanı, AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer'i tebrik etti.
Bu muhteşem eserin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen eski bakanımız ve Ordu milletvekilimiz Mahmut Özer'i, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'i, yüklenici firmalarımızı ve hayırseverlerimizi, T M S F'yi, işçisinden mühendisine tüm emek sahiplerini tekrar tebrik ediyorum.
Dün kabine toplantısı vardı. Kabine toplantısından ise kronik hastaları ilgilendiren bir konu. Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzıyla ifade ettiği bir konuda çözüme kavuştu. Çünkü bu hastalar ilaç alıyordu. Rapor alabilmek için ise hastanelere gitmek zorunda kalıyordu. Hem kendileri sıraya bekleyip hem de hastanelerde yoğunluk oluşturuyordu. Ve bu konuyla alakalı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün akşam kabine toplantısının ardından yeniliği duyurdu.
Aile hekimleri artık kronik hastalara ilaç yazabilecek. Kronik hastalığa sahip vatandaşların raporlu ilaçlarını yazdırmak için hastanelere gitme zorunluluğu artık kalktı. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verdi.
Doktorlarımızın her bir vatandaşımıza daha fazla vakit ayırabilmesi için de yeni uygulamaları devreye alıyoruz. Aile hekimlerimizi hastane randevu sistemine entegre ediyoruz. Hastanelerimizde aile hekimlerimiz için randevu kontenjanları ayırdık. Kronik hastalığa sahip vatandaşlarımızın raporlu ilaçlarını yazdırmak için hastanelere gitme zorunluluğunu kaldırdık.
Erdoğan uygulamayla hastanelerdeki yükün de hafifleyeceğini belirtti.
Vatandaşlarımızın sağlık hizmetine eriştiği ilk kapı aile hekimlerimiz olacak. Böylece vatandaşlarımız doğru yerde, doğru zamanda etkin tedaviye ulaşacak, hastanelerimizdeki yoğunluk da azalacak. Artık bu ilaçları aile hekimleri yazabilecek. Bu durum vatandaşlarımıza büyük kolaylık sağlayacağı gibi hastanelerde oluşan yükü de hafifletecek.
Uygulamayla birlikte randevu sistemine aile hekimlerinin de dahil edilmesiyle birlikte kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlar hastane yerine direkt aile hekiminden bu ilaçları talep edebilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı hemşerimiz Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Parlamenterler Meclisi Başkanı ile yaptığı basın toplantısında Filistin'i konuştu. İsrail'in bölgede yaptığı soykırımı değerlendirdi ve dünyadaki tek ortak hedefin şu an bölgedeki barışı kalıcı hale getirilmesi gerektiğini kaydetti.
Çok ağır bir bedel ödenerek ateşkese gelindi. on beş ay içerisinde en az elli bin Filistinlinin hunharca öldürüldüğü bir soykırıma dünya şahitlik etti.
Ve dünya kamuoyundan yükselen olağanüstü tepkiler dolayısıyla ve açıkçası askeri operasyonlarında beklediklerini elde edememiş olmanın verdiği hayal kırıklığı içerisinde İsrail tarafı da ateşkese razı olmak mecburiyetinde kaldı. Yani bu ateşkesin kalıcı hale getirilmesi için bütün dünyanın seferber olması lazım. Bütün dünyanın, özellikle İsrail'e destek olan ülkelerin ateşkesin kalıcı olması için garanti vermeleri lazım. Onu desteklemeleri lazım. Allah aşkına ateşkesin kalıcı olması için daha kaç elli bin masum Filistinlinin öldürülmesi gerekir? Bu kadar e, maalesef insani değerlerden uzak bir yaklaşım desteklenemez, sürdürülemez ve bu barışın kalıcı hale getirilmesi bütün dünyanın ortak hedefi olmalıdır.
Ordu'da her ilçeye, Ordu'da her S T K'ya, herkese dokunan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Gençlik Kültür ve Spor Komisyonu Başkanı AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer bu kez Çatalpınar ilçesine yaptığı yatırımları sosyal medyasından paylaştı.
Ordu'ya getirdiği yatırımlarla adından söz ettiren ve kamuoyunun takdirini kazanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer sosyal medya hesabından Çatalpınar'da hayata geçirilen ve ilçeye kazandırılan projelerin detaylarını paylaştı. İlçede enerjiden altyapıya, eğitimden sağlığa kadar birçok yatırımın iki bin yirmi beş programına alındığını belirten Özer paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Ordumuzun saklı cenneti, doğal güzelliklerle bezeli ilçesi Çatalpınar ilçemiz için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çatalpınar'ımızın devam eden projelerini takip ediyor, yeni yatırımlar için planlamalara devam ediyoruz. Çatalpınar'a doğalgaz arzı sağlanması Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı yatırım programına alındı. Çatalpınar Belediye'mize yol ve çevre düzenlemesi için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından dört milyon T L hibe desteği sağlandı. Çatalpınar Belediye'mize konkasör alımı için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından on milyon T L kredi desteği sağlandı. Çatalpınar Belediye'mize İçişleri Bakanlığı AFAD tarafından iki milyon T L ödenek aktarılması sağlandı. Çatalpınar Belediye'mize Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından üç milyon T L ek yıl sonu ödeneği sağlandı. on iki köy yaşam merkezi açıldı. beş yüz kişiye istihdam sağlanacak konfeksiyon fabrikası projesine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından ödenek desteği sağlandı. iki bin yirmi beş yılında tam donanımlı nizami halı saha yapılmasının yatırım programına alınması sağlandı.
Demokrat Parti'den istifa eden İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt bugün öğle saatlerinde C H P'nin meclisteki grup toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Rozeti taktı. Eli de C H P Genel Başkanı Özgür Özel tarafından kaldırıldı. Fakat sıcakta bir gelişme var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa bir süre önce Cemal Enginyurt hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ve tehdit suçundan resen soruşturma başlatıldı. Yaklaşık yarım saat önce sıcak bilgi olarak bu bilgi de ajanslara düştü. Bugün öğle saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmişti. Yarım saat önce de bu sıcak gelişme yaşandı. Devam ediyoruz. Ordu Valiliğinden bir uyarı var. Kar yağışı uyarısı var. Yarın özellikle ilimizin iç kesimlerinde kuvvetli kar yağışı beklenmekte. Yer yer kar kalınlığı ilimizde yirmi santimetrenin üzerine kadar çıkacak. Bu yüzden vatandaşlarımızın don olayı, ulaşımda aksamalar, yolda buzlanma gibi olumsuz durumlara karşı tedbirli olmaları isteniyor. Muhtemelen yarın etkili olacak kar yağışı ile birlikte okullarda belki Perşembe ve Cuma günleri yüksek kesimlerde bulunan ilçelerde özellikle tatil olabilir. Tekrarlatalım bu uyarıyı da. Yarın itibariyle ilimizin iç kesimlerinde kuvvetli kar yağışı beklenmekte. Yer yer kar kalınlığının yirmi santimetreyi geçmesi bekleniyor. Valilik tarafından yapılan uyarıda. Sahil bölgesinde kar yok. Akdeniz iklimi, iklim değişikliğinden kaynaklı üç dört yıldır kar yağışı olmadı zaten sahil bölgesinde. Bu yılda olmayacak gibi, yani en azından önümüzdeki haftaya kadar olmayacak gibi duruyor. Onu da belirtelim. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü Diri Fay Hattı haritasını yeniledi. Perşembe açıklarındaki fay hattı da bu haritada yer aldı. Öte yandan bu haritada Ordu eskiden herkesin dilindedir üçüncü derece deprem bölgesi diye ikinci derece olarak riskli ikinci derecedeki bölgedeki iller arasında yer aldı.
altı Şubat depremlerinin yıl dönümüne günler kala Ege Denizi'nde meydana gelen depremler Türkiye'nin deprem gerçeğini bir kez daha gündeme taşıdı. Deprem gerçeği karşısında ülke genelinde tedirginlik yükselirken vatandaşlarsa yaşadıkları bölgelerdeki diri fay hatlarını ve deprem risk seviyelerini araştırmaya başladı. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü Türkiye'nin güncel fay hattı haritasını yayınladı. Haritada Türkiye genelinde dört yüz seksen beş diri fay hattı bulunduğu tespit edildi. Harita verilerine göre Ordu dahil birçok şehir doğrudan diri fay hatları üzerinde bulunuyor. Haritada Ordu'nun Perşembe ilçesi kıyıları diri fay hattı üzerinde gösterilirken Ordu ikinci derece deprem riski taşıyan iller arasında yer aldı. Uzmanlarsa Ordu'da özellikle sıvılaşma potansiyeli olan bölgelere dikkat çekerek deprem riskine karşı tedbir alması gerektiğini vurguluyor.
Uzmanlar şunu da söylüyor, ben her deprem haberinde bunu hatırlatmak zorundayım. Sivas'ta, Tokat'ta meydana gelebilecek altı nokta beş şiddetinde bir depremin sahil bölgelerinde, Ordu'daki sahil bölgelerinde sıvılaşma olan noktada dokuz şiddetinde hissedilebileceğini ifade ediyor. Bu bilgiyi de tekrar paylaşmaktan e, fayda görüyorum. Çünkü biz sadece büyük deprem olduğunda bir ay duyarlı hale gelip geri kalan sürede duyarsız hale gelip hayatımıza ona göre devam edebiliyoruz. Akkuş şeker fasulyesiyle devam edeceğiz. Akkuş'un o muhteşem şeker fasulyesine her geçen yıl talep artıyor.
Kendine has şekli ve içerdiği aromasıyla diğer fasulyelerden farklı tat ve lezzete sahip olan Akkuş şeker fasulyesi satışa sunulduğu günden bu yana tüketiciler tarafından çok sevildi.
Tamam. Bir yerde.
Türkiye'nin dört bir yanında sevilen Akkuş şeker fasulyesi için bir zincir market yeniden harekete geçti. Akkuş şeker fasulyesi Akkuşlu üreticilerin de yüzünü güldürdü.
Bugüne dek birçok çalışmalarımız, uzun soluklu çalışmalarımız oldu. Tabii bu arada biz Büyükşehir Belediye'mizden destekler almadan da bunu yapamadık. Burada yaklaşık yüz tane üreticimizle bu işe başladık. Bugün itibariyle iki bin iki bin beş yüz tane üreticimiz var. üç beş bin dönüm aran, e, alanda, dekar alanda biz bu üretimi yaparken bugün itibariyle on sekiz bin dekar alanlara ulaştık.
Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya bu süreçte destek veren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkürlerini iletti.
Sürdürülebilirliğini sağlayabilmemiz için biz bu sene itibariyle tırlar nezdinde, tır nezdinde fasulyemizi, Akkuş coğrafi işaretli fasulyemizi yükledik, paketleme tesisine gönderdik. Bunda Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın da çok emeği vardı. Çok teşekkür ediyorum kendilerine, sağ olsunlar.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, fındık, fındığın uluslararası ticaretteki payı hakkında konuştu.
Fındık ihracatında küresel payımız geriledi. Açıklama ise Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe'den geldi. Gültepe, Trabzon'da düzenlenen Ocak ayı dış ticaret verileri toplantısına katıldı. Burada bir konuşma yapan Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, fındık ihracatındaki küresel payın yüzde altmış üçten yüzde elli sekizlere gerilediğini söyledi.
Fındık bölgemizin önemli gelir kaynaklarından biri. Aynı zamanda çok önemli bir ihracat ürünü. Ama bir gerçeği de görmek durumundayız. Nedir bu gerçek? Fındıkta riskler her geçen gün artıyor.
Ton bazında fındık ihracatındaki küresel payımız yüzde altmış üçten yüzde elli sekize doğru geriledi.
Gültepe fındığı bir memleket meselesi olarak ele almak durumunda olduklarının altını çizdi.
On yıl önce neredeyse hiç fındık ihracatı olmayan Şili önemli bir merkez haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri, Gürcistan'da da fındık ihracatı her geçen yıl artıyor. Bu nedenle fındığı bir memleket meselesi olarak ele almak durumundayız. Her şeyden önce dönüm başına verimi artırmalıyız. Diğer taraftan fındığa daha fazla değer katmanın yollarını beraberce aramalıyız.
Samsun'da kaybolan Ordulu balıkçıyı arama çalışmaları devam ediyor. Çalışmalar kırk üçüncü gününe girdi.
Karadeniz, Ordulu balıkçıyı geri vermiyor. Samsun'da kaybolan iki balıkçıdan biri olan Ordulu Muharrem Sevgili'yi arama çalışmalarında kırk üç gün geride kaldı. Costal sahili açıklarında kaybolan balıkçılardan Muharrem Sevgili için yürütülen arama çalışmalarına Samsun İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ve U M K E'den oluşan altı kişi katılıyor. Çalışmalara vatandaşlar da karadan destek veriyor. Arama çalışmalarında Ordulu balıkçının ailesi de umutlu bekleyişlerini sürdürüyor. Bölgede kırk üç gündür sürdürülen arama kurtarma çalışmalarında henüz kayıp balıkçıya ait bir hisse bulunamadı.
Geride kalan altı yıllık süre zarfı içerisinde Ünye'ye Ünye'ye iki yüz otuz yedi kilometre yol yapan Büyükşehir Belediyesi ilçedeki çalışmalarını aralıksız devam ediyor.
Ünye Gürecülü Mahallesi Söğütlü Sokak'ta on mahalleye hitap eden yaklaşık bir kilometrelik güzergahta çalışmalarını tamamlayan ekipler vatandaşların yol talebine son verdi. Ordu Büyükşehir Belediyesi Ünye Gürecülü Mahallesi Söğütlü Sokak'ta yaklaşık bir kilometrelik bağlantı yolunda sıcak asfalt çalışması gerçekleştirdi. Gürecülü Mahallesi'nin yanı sıra Fevzi Çakmak, Döşemedibi, Saylan, Taflancı, Kızlarbaşı, Kumarlı, Pınarbaşı, Çataltepe ve Yazkonağı mahallelerine de hitap eden güzergahtaki çalışmalar vatandaşları memnun etti.
Gürecülü Mahallesi Söğütlü Sokak bayağıdır sıkıntılarımız vardı. Biz müracaatlarımızı gerçekleştirdik. Müracaatlarımıza kayıtsız kalmadı Ordu Büyükşehir Belediye'miz. Şu an gördüğünüz üzere sıcak asfaltta buluşmuş oluyoruz.
Emeği geçen tüm Arkadaşlardan Allah razı olsun.
Vatandaşlar yapılan hizmet için Büyükşehir'e teşekkür etti.
Bir sıkıntı yok. Çok güzel oldu. Mahallemiz memnun. Muhtarımızdan da memnun. Çalışan elemanlardan da memnun.
yetmişli yıllardan beri şu mahallede oturuyorum. Çamurdan geçemiyorduk, Allah razı olsun.
Yol sürecinde biraz sıkıntılarımız oldu ama sonu güzel oldu. İnşallah daha da güzel olacak.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından gübre dağıtıcı bayiler denetlendi.
Ordu'da gübre bayileri denetleniyor. Şehirde sahte gübrenin önüne geçmek için yapılan denetimlerde birçok veri kontrol ediliyor. Altınordu ilçesindeki bayi denetimine eşlik eden İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, gübre kullanımının yoğun olduğu ilkbahar öncesi gübre dağıtıcı bayilerine yönelik denetim seferberliği başlatıldığını söyledi.
Bakanlığımız tarafından ülke genelinde e, gübre bayilerinin denetimine yönelik bir seferberlik başlatılmış durumda. Ee, özellikle gübre kullanımının yoğun olduğu e, ilkbahar döneminin öncesinde bu denetimlerin yapılması oldukça e, anlamlı ve önemli.
Denetimlerin ilkbahar öncesi yapılmasının önemli olduğunu belirten Yılmaz, şu anda ülke genelinde yaklaşık üç bin beş yüz denetçi arkadaşımız gübre dağıtıcı firmaların denetimini gerçekleştiriyor dedi.
Şu an e, ülke genelinde üç bin beş yüz e, denetçi arkadaşımız bu gübre bayilerinin, üretici firmaların ve dağıtıcıların e, denetimini gerçekleştiriyor. E, İlimizde de bu denetimler şu an e, denetçi kartı olan tüm arkadaşlarımızın, gübre denetçi kartı olan arkadaşlarımızın e, katılımıyla şu an e, gerçekleştiriliyor.
Ordu'daki üç yüz otuz yedi bayiden seksen ikisinin denetlendiğini ifade eden Yılmaz, çalışmaların devam edeceğini aktardı.
E, Şu ana kadar üç yüz otuz yedi tane bayimiz var. Bu bayilerden seksen iki tanesini denetledik ve denetimlerimiz bu bayilerimizin tamamı denetleninceye kadar devam edecek.
Yılmaz, şartlara uymayan firmalara idari yaptırım uygulandığını, denetimlerin yıl boyunca süreceğini sözlerine ekledi.
Üreticilerimizin güvenli gübreye ulaşması, kullandıkları bu gübreden arzu ettikleri verim ve kaliteyi ürünlerinde sağlamaları adına bu gübre bayilerine yönelik denetimlerimiz bundan sonra da yıl boyunca aralıksız devam edecek.
Fatsa ilçesinde kokarca ile mücadele çalışmalarında ilk etapta sona gelindi. otuz bini aşkın hane kokarca ile mücadele kapsamında ilaçlandı.
Fatsa Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü öncülüğünde yapılan ilaçlama çalışmaları hava koşullarının el verdiği sürece kesintisiz devam ediyor.
Fatsa Kaymakamlığı, Fatsa Belediyesi İlçe Tarım Müdürlüğü ve Ziraat Odası koordinesinde ilçede ve kırsal mahallelerde yürütülen kokarcayla mücadele çalışmalarının ilk etabında sona gelindi.
Şu ana kadar seksen üç mahallemizde ilaçlamayı bitirdik. otuz bin hanenin üzerine çıkarak Fatsa'da neredeyse yüzde doksan beşlik bir başarı elde ettik. Bizim köyde bulunan hemşerilerimizden istediğimiz gurbetteki vatandaşlarımızın evlerinin anahtarlarını ilaçlama ekiplerine vermeleri, ilaçlama çalışmalarını desteklemeleri ve bununla birlikte kokarcaya karşı mücadelemizi insan tarafından kazanmamızdır. Ee, çalışmaları yapan muhtarlarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki hep beraber birlik içinde bu kokarcayı yeneceğiz.
Kokarcayla mücadelede yapılan kapsamlı ilaçlama çalışmaları vatandaşlardan da büyük takdir topluyor.
İlaçlamadan çok memnunuz. Çok mantıklı bir şey ve yapılması gereken bir şeydi benim için.
Olmayanların da ara ara hep elimizde listeleri var. Onları da arayıp sorup bugün buraya geldiğimiz gibi e, ilaçlama işini devam ediyoruz.
Aybastı İlçe Müftüsü kutsal topraklarda Kabe'den gitti, Umre ziyareti yaptı ve buradan tüm vatandaşlarımızın bu ziyareti gerçekleştirebilmesi adına dua etti.
Kutsal topraklara umre ziyaretleri devam ediyor. Hac vazifesini yerine getiremeyenler ya da kutsal toprakları bir daha görmek isteyenler umre ziyareti için Suudi Arabistan'a gidiyor. Burada ziyaretler yapan Müslümanlar Mekke ve Medine'deki birçok ziyareti yaparak kutsal topraklara olan özlemini gideriyor. Umre görevi için kutsal topraklarda olan isimlerden birisi de Aybastı İlçe Müftüsü Recai Öyük. Umre görevi için gittiği Kabe'de takipçilerine hitaben bir video paylaşan Müftü Öyük, Kabe-i Şerif'ten selam göndererek imkanı olan herkesi kutsal topraklara davet ederek dua etti.
Kabe-i Muazzama'dan bütün bizi izleyen kardeşlerimize selam olsun. Türkiye'den buraya gelirken bize selamlarını, dualarını emanet eden kardeşlerimiz varsa, vardı. Rabbim şu Kabe'nin hürmetine, şurada tavaf yapan kardeşlerimin hürmetine onların da dualarını kabul buyursun. En kısa zamanda buraya gelmelerini, bu anı yaşamalarını Rabbim onlara da nasip eylesin.
Kabataş ilçesinde yaşayan ve yüz on üç, yüz onuncu doğum günü pastasını kesen Selvi Nine'nin hikayesiyle sizlere veda edeceğiz.
Selvi Nine yüz onuncu doğum günü pastasının mumlarını üfledi. Ordu'nun Kabataş ilçesinde yaşayan torunlarının torunlarını kucağına alma sevincini tadan yüz on yaşındaki Selvi Tapan sağlıklı haliyle adeta yıllara meydan okuyor. bin dokuz yüz on beş yılında hayata gözlerini açan beş çocuk annesi Selvi Tapan, torununun torunlarını kucağına alma sevincini yaşadı. Tapan, hayat arkadaşını ise on sekiz yıl önce kaybetti.
Sabahları her sabah bir yumurta haşlıyoruz. Çorba yerse çorba yer. Ne isterse onu yaparım.
Oğluyla birlikte yaşayan Selvi Nine, ilerleyen yaşına rağmen çoğu ihtiyacını kendisi karşılıyor.
Sağlık ekibi geldi. Evde bakım. Doktoru, hemşiresi Allah razı olsunlar. Annemi muayene ettiler. Memnun olduk.
Teyzenin vital bulgularını değerlendirdik. Vital bulguları yaşına göre maşallah gayet iyi. Yani yaşına göre teyzenin gerçekten maşallahı var.
Evde sağlık hizmetleri ekiplerince yapılan sürpriz doğum günü karşısında sevincini gizleyemeyen Selvi Tapan, kestiği pastanın tadına baktı.
Allah herkese hayırlı uzun ömürler versin diyerek sizlere veda edelim. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.